Eğer benim gibi değişik lezzetlerin peşindeyseniz size Akşehir'de e, eski Arasta'da eski yoğurtçu pazarındaki lezzet kebap salonunu öneririm. Çünkü burası tam ya tam yüz yirmi yıldan beri aynı yerde kebap yapıyor.
Dededen, dededen toruna. Dededen toruna. Dededen toruna.
Kim kurdu burayı Sami?
Kebapçı Veli. Dede.
Dede.
Dede. Biz torunuyuz.
Kaç yılları?
yüz yirmi senedir burası.
bin sekiz yüz doksanlı yıllarda ha.
Evet. Evet, yüz yirmi sene. Biz torun oluyoruz. Biz dördüncü.
Peki dede e, neciymiş?
Kebapçıymış. bin dokuz yüz ellide vefat etmiş buranın kurucusu.
Peki Veli Bey'den sonra kim geçmiş?
Oğlu. Ruhi.
Ruhi ikinci kuşak.
İkinci kuşak. Üçüncü kuşak amca.
Ee, o da oğlu.
O da oğlu. Biz
Siz amcadan geldiniz, dördüncü kuşak.
evet amca, biz dördüncü nesiliz biz. Evet.
Peki beşinci nesil var mı?
Yetişiyor.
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 <laughs> Peki hep aynı yer mi dükkan?
Aynı, tabii aynı yer. yüz yirmi senedir buradayız. Aynı aile. Hepsi köylü gelir, esnafı gelir, hepsi gelir. Memur, amir hepsi gelir.
Peki e, buraya gelen turistler de uğruyor mu? Biliyorlar mı burayı?
Tabii oluyor. beş on Temmuz'da gelir onlar.
Ha şeyde festival.
beş on Temmuz'da gelirler, evet.
Ha.
beş on Temmuz'da gelirler.
Biliyorlar mı burayı?
Tabii billahi, hatta resimler de var, gösterebilirim ben size.
Bu ara sokakta saklanmış ama kime sorsan gösteriyor değil mi?
Tabii yediden yetmişe göster. Çünkü dededen torun olduğu için.
E yani yüz yirmi yıllık yeri.
Akşehir'de, Akşehir'de bir taneyiz yani.
Evet. Peki nasıl yapıyorsunuz bunu? Ne?
Bu kuzu etinden.
Kuzu etinden.
He. Kuzu etinden pirzolosu bak bu kuzunun.
Hı.
Kuzu etinden. Orta yağlı, az yağlı nasıl istersen ona göre sipariş yapıyorum ben.
Peki bu kuzu etini aldık.
Evet.
Parçalar halinde doğruyorsun.
Evet. Doğruyorum.
Nereye koyuyorsun? Ne, ne, tencereye mi koyuyorsun?
Hayır, şeyde saçta sürdüm.
Saca koyuyorsun.
Saçta evet, fırında pişiriyorum.
Fırında e, nerede? Kö, alevin koltuk altında mı?
Koltuk altında köşede yavaş yavaş da evet.
Kö, köze, köze şey.
Evet.
Kaç saatte pişiyor?
Yarım saat bir saatte pişer fırına sürdüğüm vakit.
Hmm.
Yarım saat bir saatte pişer.
Yani öyle uzun uzun pişmiyor yani.
Uzun uzun da pişer mesela, sipariş olarak dört beş saatte de pişiyor mesela.
Hmm.
Yetiştiremiyoruz mesela. Akşamdan pişirdiğimiz için dört beş saatte pişiyor.
Akşamdan da pişiriyorsun.
Tabii akşamdan pişiriyoruz.
Ha, hazırlıyorsunuz.
Hazırlıyoruz.
Bir porsiyonda kaç gram et var?
Şimdi yüz gram, bizde gram yok, bizde bol kepçe.
Bol.
Pilav gibi dolduruyoruz. Yani milletin şu oturduğu vakit, koyduğu vakit gözü doysun yani, karnı değil.
<laughs> Yani yüz gram, o laf, lafta kalıyor yüz gram değil mi?
yüz gramdan fazla. Evet. Evet. Şöyle koyduğum vakit müşteri şöyle gözü doyacak yemeden giderken teşekkür edip gidecek.
yüz. Ha.
Usta eline sağlık diye.
Peki bu e- ekmek yağlanıyor mu? Onun ha ha.
Tabi isteğe göre sorarız biz. Gelen müşterinin yüzde doksanını sorarız. Nasıl olsun?
Ya.
Orta yağlı, az yağlı, yağsız. O isteğe göre yaparız. Yapmadığımız takdirde bu kebap geri gelir.
Ha.
Şimdi siz oturuyorsunuz, ben size soruyorum abi nasıl olsun? Kemikli mi olsun, kemiksiz mi olsun?
Hangisi daha iyi? Sen ustasın.
Pirzola tabi. En iyisi bu.
Kemikli.
Tabi.
Zaten etin lezzetli yanı kemik, kemikli, kemiğe yakın yer.
Mesela yağ, tabi, tabi, tabi.
Peki sabah başlıyor musun servis?
Saat sekizde başlar.
Sabah
Tabi beşte açılır, sekizde başlar.
kim sekizde gelip de kebap yiyor ya?
Ya şimdi biz sekiz, sekiz buçukta başlar mesela, gelen oluyor.
Ha.
Evet mesela Perşembe günü başlar buranın pazarı ya, köylüsü gelir.
Pazar.
Anladın mı? Yabancısı gelir yazın mesela. Kışın da dokuzda onda başlar.
Hmm.
Kışın el ayak çekilir. Yazın herkes gelir.
Herkes gelir.
Mesela beş on Temmuz, bir ay sonra beş on Temmuz herkes gelir. Mesela dokuz ona kadar açız akşam.
Peki normal günde ne zaman bitiyor bu iş?
Bizim saat dokuzda bitiyor sabah.
Yani akşam dokuzda.
Sabah dokuz on yazın. Kışın altı yedi.
yedi. Kaç kilo et gidiyor yaklaşık olarak?
Yani şu anda yüz elli iki yüzü buluyor işe göre. yüz elli iki yüz kilo.
Nereden alıyorsunuz kuzuyu? Nerenin kuzusu daha doğrusu?
Ben, ben şimdi seçiyorum, mezbahaya gidiyorum.
Hı.
Mez Ekseri Turgut'un kuzusu oluyor.
Nerenin kuzusu? Hı.
Turgut, Kuzeren. Efendim söyleyeyim.
İyi mi oraların kuzusu?
Tabii oranınki güzel oluyor. Yani bir kuzunun en aşağı yirmi beş kilo gelmesi lazım.
Hı.
yirmi beşten aşağı düşmeyecek. yirmi beşten aşağı gelmeyecek, çıkmayacak.
Yukarıda çıkmayacak. Peki bunun yanında ne yenir? En güzel ne yenir?
En güzel soğan, kuru soğan.
Kuru soğan.
Efendime söyleyeyim. Şimdi mevsimine göre mesela taze soğan veriyorum. Biber pişiriyorum, domates. Kışın salatasını yapıyorum, marul.
Ha. Ama en iyi kuru soğan.
En iyi kuru soğanla acı biber.
Ha, Konya'nın şeyine benziyor bu kebap değil mi?
Tabii.
O şey kebabına, fırın kebabına.
İsteyene soruyoruz, şalgam ister misiniz, ayran ister misiniz, meşrubat ne istersiniz diye soruyorum yani. Bu etli pidenin içinde sırf dana eti, domates, biber, maydanoz, soğan katmıyoruz.
Peki. Dana etinden.
So, soğan, tabii etli pide, etli ekmek ikisi bir.
Bu etli ekmek ama. Yani sizin Konya'nın meşhur, siz de etli pide diyorsunuz, orada etli Konya, etli ekmek.
Yani biz de etli pide. Yani, Konya'da etli ekmek diyorlar yani.
Peki Sami Usta, çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Şimdi şunların bir tadına bakayım.
Tamam, buyurun.
yüz yirmi yıllık bir mekanın lezzetini sorgulamak bana düşmez. Demek ki burası çok lezzetli ki yüz yirmi yıldan beri ayakta duruyor. Parantez açıyorum. Et muhteşem. Tabii ki etli ekmekler de öyle. Yolunuz düşerse Akşehir'e mutlaka ve mutlaka lezzet kebapçısına uğrayın.